Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde Kuvay-ı Milliye, Kuvayi Milliye'nin özellikleri, Kuvayi Milliye'nin kaldırılmasının sebebi ve düzenli ordunun kuruluşunu göreceğiz. Öncelikle Kuvayı Milliye ne demek onu bir görelim. Kuvayı Milliye, Mondros Ateşkesi'nin ardından başlayan işgal hareketlerine karşı direnişe geçen milli güçlere verilen isimdir. Milli güçler nedir? Milis güçleridir bunlar. Kuvay-ı Milliye birliklerinin özellikleri ise şunlardır arkadaşlar. Düzenli bir ordu değillerdi. En önemlisi buydu. Düzenli bir ordu değillerdi. Eli silah tutan herkesin katılabileceği küçük silahlı birliklerdi. İşlerinde eski ordu mensupları, efeler, eşkıyalar ve halkın her kesimi vardı. Bütün bu farklı insanlar vatan topraklarını savunmak düşüncesiyle bir örgütlenmişlerdi. Yani bunların ortak paydası vatan topraklarını savunmak. Zaten Kuvayi Milliye'nin oluşumunda etkili olan en önemli düşünce de milliyetçilik düşüncesidir. Birliklerin bütün ihtiyacı halk tarafından karşılanıyordu. Batı Anadolu'da yapılan Balıkesir ve Alaşehir kongreleri Kuvay-ı Milliye birliklerinin gücünü arttırmıştır. Bu kongreler sonucunda Batı cephesi oluşturulmuştur. İlk olarak Yunanların Batı Anadolu'daki işgallerine karşı kuruldular. Burada önemli olan arkadaşlar İzmir. İzmir'in işgalinden sonra kurulmuşlardır. Ve İzmir'in işgalinden sonra yaptıkları çete savaşları ile düzenli ordu kuruluncaya kadar düşman kuvvetlerini oyalayarak T B M M'ye zaman kazandırdılar. Yani bunlar düşmanın ilerleyişini durdurmamışlardır. Sadece düşmanın iç bölgelere ilerlemesine engel olmuşlardır. En önemlisi de budur arkadaşlar. Bölgesel olarak kuruldular. Bulundukları bölgeyi savunmayı amaçlamışlardır. Sorularda da bu madde karşımıza sıkça çıkmaktadır. Ne demektir? Yani bunlar bütün ulusu Türkiye'yi kurtaracak bir vizyona sahip değillerdi. Bölgesel olarak kurulmuşlardı. İzmir'in Yunanlar tarafından işgalini önlemek yahut da Yunanları İzmir'den atmak. Doğu Anadolu'da bir Ermeni devletinin kurulmasını engellemek. Yani bölgesel düşünceleri vardı. T B M M'ye karşı çıkan ayaklanmaları bastırmada büyük bir yararlılık gösterdiler. Ancak düzenli ordu kurulunca bazı Kuvay-ı Milliye birlikleri de orduya katılmamak için ayaklanmıştır.
Kuvay-ı Milliye Birliklerinin en önemli yararı Türk milletinin kurtuluş umudunu güçlendirmesi ve milli şuurun oluşmasını sağlamasıdır arkadaşlar. Kuvay-ı Milliye Birlikleri en büyük başarıyı Güney cephesinde, buranın altını çizelim arkadaşlar, Güney cephesinde Fransızlara karşı kazandılar. Türlü imkansızlıklar içerisinde Fransız ordusuna karşı koyarak Maraş ve Urfa'yı işgalden kurtardılar. Bu yüzden bu illerimize Kahramanmaraş, Şanlı Urfa isimleri verilmiştir. Kuvay-ı Milliye Birlikleri belirli bir merkezi yapıdan uzak, bölgesel amaçlı kurulmuşlardı. Daha önce değinmiştik. Yeterli askeri bilgiye ve silaha sahip değillerdi. Bu denen, bu nedenle Kuvay-ı Milliye Birliklerinin düşmanı yurttan atması beklenemezdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bağlı düzenli ordu kurulunca Kuvay-ı Milliye Birliklerinin görevi sona erdi. Ancak Kuvay-ı Milliye ruhu vatanın kurtuluşunun sağlanmasına kadar yaşadı. Şimdi de arkadaşlar Kuvay-ı Kuvay-ı Milliye'nin kaldırılmasının nedenlerini bir görelim. Kuvay-ı Milliye düşmana zarar veriyor fakat ilerlemesini durduramıyordu. Yunan ilerleyişini engelleyememişlerdi. Ayaklanmaları kendi yöntemiyle hukuk dışı cezalandırıyorlardı. Yani bunların cezasının bir ölçüsü yoktu. İşte o dönemde ne ceza verilirse kabul edilmek zorundaydı. İhtiyaçlarını halktan zorla alıyorlardı. Halktan zorla para ve malzeme topluyorlardı. Bu tutum ve davranışları büyük bir güvensizlik ve huzursuzluğa sebep oluyordu. Ayrıca Kuvay-ı Milliye belli bir otoriteye bağlı olmayan, kendi başına buyruk hareket eden, askerlik tekniğini de yeterince bilmeyen birliklerdi. Kuvay-ı Milliye birliklerinin bu durumu göz önünde bulundurularak zafere ulaşmak için bu birliklerin yetersiz olduğu kanaatine varıldı. Bundan dolayı da arkadaşlar düzenli ordunun kurulması kararlaştırıldı Mustafa Kemal tarafından. Derli toplu düzenli ordunun kurulma nedenlerini görecek olursak, birincisi Kuvay-ı Milliye'nin işgalleri durduramaması, Yunan ilerleyişini durduramaması ve büyük toprakların kaybedilmesi. Yunanların ilerleyişi ve Gediz muharebelerinde alınan yenilgi arkadaşlar. Gediz muharebeleri düzenli ordunun kurulmasının en büyük sebebidir. Gediz muharebelerinde Kuvay-ı Milliye Birlikleri yenilince Mustafa Kemal düzenli orduyu kurmayı kararlaştırıyor. Kuvay-ı Milliye'nin zamanla halka kötü davranması, daha önce de bundan bahsetmiştik arkadaşlar.
Düzenli ordu kurulmadan önce Sivas Kongresi'nde Ali Fuat Batı Cephesi Komutanlığı'na Ali Fuat Paşa atandı arkadaşlar. Hatırlarsak bu olay, yani Ali Fuat Paşa'nın atanması temsil heyetinin yürütme yetkisini ilk olarak kullanmasıdır aynı zamanda. Temsil heyeti Ali Fuat Cebesoy'u Batı cephesine atayarak yürütme yetkisini de ilk defa kullanmıştır. Ve bölgedeki Kuvay-ı Milliye Birlikleri Ali Fuat Cebesoy'un emrine verilmiştir. Ve düzenli ordunun kurulmasına karşı tepkileri göreceğiz en sonda. Düzenli ordu kurulması, düzenli ordunun kurulması karşı, e, kararlaştırılınca bazı e, Kuvayı Milliye reisleri buna uymadılar. En başta zaten gelen isim Çerkez Ethem'dir. Diğeri de zaten arkadaşlar Demirci Mehmet Efe'dir. Bunlar düzenli ordunun e, saflarına katılmamak için isyan etmişlerdir. Özellikle Çerkez Ethem e, isyanı sorularda gelmektedir. Çerkez Ethem e, Yunanlarla birlik olarak e, isyan etmiştir diyoruz.